Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu GTA çakması bir oyun oynuyoruz. Şu an kardeşimin sırası, ben onda. Bir polislerden kurtulabilsem rahat olayım da. Şöyle gitti ise polisler bir ay. Lan peşimdeler tüfi ya. Mal polisler. Bir mesaj geldi de pardon. Ya yine mi bu sıkıntı? Buraya basınca bari. Aa. Arkadaşlar kameramızı açsam mı? Açayım dur. Açayım. Ben şöyle arkadaşlara oyunu tanıtayım. Sıkıntı alıyorsanız kameradan sıkıntı alıyorsanız yorumlara yazın. Kamera açma, kamera aç gibi şey. Oldu, şöyle biraz daha küçültebilirim. Bir sus bakalım. Bir sus. Vereyim şöyle. Şöyle veririz. Şöyle arkadaşlar böyle bir oyun. Gördüğünüz gibi şöyle kardeşim de. Böyle bir oyun işte. Silah var, bir şey var. Ben oyunu size tanıtayım. Şöyle koyayım böyle.
Ben bu oyunu oynamayacağım.
Bu oyunu çekmeyelim. Aa, bakın şöyle oyunu tanıtayım. Sevdiyseniz.
Ben
Durun. Bir Stickman Super Hero. Böyle bir oyun.
Abi.
Half Wheels mi oynasak? Yorumlara yazın. Şurada bakın böyle oyunlar var. Şaka oyunu, Stick hileli, Stickman. Abdullah ki bence bu güzel. Bunu oynayalım.
Bu çok kötü.
Niye Half Wheels ya? Şöyle
Hot Wheels'ten yeni bölüme geçtim.
Hı.
Bak hangi bölüme
Az önce video durmuş. Ben diyorum. Niye bu hayla bir dakikada? Video çalıştırdım 2 dakika oldu. Hele şükür dedik ya. Anlayabildim. Videoyu durdurmuşum. Sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu değil mi? Değil mi? Oyunda bir sıkıntı var. Bir şeyler oldu. Ah. Çok sıcak. Ay. Bir gün Minecraft da çekmeyi düşünüyorum. Şöyle şimdi kardeşime yeni bir bölüme geçeyim.
Merhaba arkadaşlar, şey aboneyle like söyledim mi? Söylemediysem benim için lütfen bir abone olabilir misiniz? Ne olacak? Altında sıkıntı oldu. Şöyle.
Ben şaka yapıyorum. Ya bir şaka yapmıyorum. Gerçekten.
Ya çok sıcak, çok ısındım. Ya sobanın başındayız ya. Şöyle.
Üşüdüm. Hayır, çok sıcak.
Allah Allah, takla atma. Aa. Aa. Külüstür. Lüks külüstür. Hacı Baba külüstür. Aa. Aa. Aa.
Ver.
Au au.
Ver. Var. Bak hangi.
Bas bas bastır bastır bastır. Elini gazdan çekme.
Dur.
Allah. Biz böyle böyle giderse burayı geçmemiz bayağı zor. Geçeceğiz. Bu da. Allah geçti mi lan? Geçti lan, ver geçeyim. Benzin gerek, bassana.
Abi sen geç.
Ver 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 ver, çabuk ver çabuk. Burada veremem. Ver. Allah belanı vermesin. Senin benzin bitti sonuçta, ben elime aldım, benzin bitti. Dur oynayayım. Helal olsun. Hilal.
Ben şöyle geleceğim.
Oh. Merry Christmas.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Ben kapıyı çaldım.
Arkadaşlar.
Sesimiz inşallah geliyordur. Gelmiyorsa çıldırırım. Öf.
Arkadaşlar.
Ya bana Play Store'a gönderme ya. Sıkıldım. Hacı bana ne senin oyunundan, bana ne ya? Kapat. Ne olsun <laughs> yani. Basacaksın elini, gazdan çekmeyeceksin. Çocuk elini gazdan çeke çeke böyle böyle yendiriyor. Beni geçti rekoru. Adama bak, hıyar gibi adam. Aa, geçmedi. Ya bu niye kıldırıyor kıldırma? Mal araba. Lan lan. Yine benzin bitecek. Ben patladım sonuçta, değil mi? Şöyle. Aa, oldu. Lan in çabuk in salak, çabuk in. Çabuk inmezse senin belanı bulurum. Ben zaten belayım. Hadi lan. Şurada bir <laughs> Arkadaşlar şey videoyu kaç dakika yapayım? 15 dakika video olsun. Elini kameradan çek. 15 dakika olsun video. Öyle istiyorum.
Ben bunu geçeceğim.
Tamam.
Bunu geçeceğim bunu.
Zor. Şöyle şunu yükseltemeyiz. Bunu maklayalım. Racı.
Hayır, ben yükseltmem gerek.
Boş ver la.
Parayı
Çocuk hemen geçiyor sonuçta, zaten pro. Yani gazdan bırak, gazdan bırak, gazdan bas. Gazdan bırak, bas. Yok olmaz. Tekte geçme gerek. Kelleni gözüktüm billah. Arkadaşlar biz 5 bölüm, en iyisi 5 bölüm geçip bırakıyoruz. Ya yine mi? Yuhu. Noel Baba'ya ho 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 ho. Zaten ho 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 ya da po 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 po.
Abi bize de niye Noel Baba gelmiyor?
Oo. Noel Baba günah. Boktur o.
Tövbe. Bok deme.
Parayı harcam.
Ya yükselttim yükselttim, o 8'e geldi ya. Paralarım bitti, burnuma çak.
Yürü.
<laughs>
Ben burayı geç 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 burayı geç.
Bu. Arkadaşlar kameraya bakmıyorum gibi size geldi. Allah tek attım lan. Kazandım galiba. Bastım mı kızı?
Uçarım giderim. Bastım mı kaza? <laughs> 30 saniye.
Bok gibi benzin harcarsın. Bas lan hadi, belki orada en dibinde bir benzin çıkar da. Ay bu, ay bu. Tövbe tövbe. Vurdur lan. Vurdur hadi vurdur. Vurduk lan. Çok şu çıkacak. Ben gazla çıkamadık. Gazla da buraya çıkamıyor. <laughs> Anladım, ben bu bölümü geçemeyeceğim. 15 dakika olsun, biz videoyu bırakıyoruz. Arkadaşlar Muhammed Bümen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşım, sınıf arkadaşım. Yani o da çok güzel içerikler çekiyor. Benden çok da olsa uğraşıyor. Ama ben de uğraşarak 6 aboneyi buldum. Çocuk 2 ayda 6 abone. Ben 4 yok kaç yıldır? Daha 5 yaşından beri YouTube'ya başladım. Ya. Şu an 10 yaşındayım. 5 senedir YouTube'dayım. 5 5.
Arkadaşlar ben de okula gittim, atıldım ama şimdi atılmadım. Şimdi korona var, korona var gidemiyorum. Korona bitsin, giderim okula. Ama telefonda yapalım. Arkadaşlar ama telefonda yapabiliyorum.
Hayır. Videonun 2 dakikası, 3 dakikası, 4 dakikası. Videonun reklam. Reklam yaptık. Neyse, reklamcılara da para kazandırdık. Oyunculara da kimi sevdiyse gider şimdi o ismine göre yükler. Tek attım. Ondan önce geldi. Ve şurada atlayışa hazırım.
Yo, Hot Wheels'ın. Oh. Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Hayır lan. Ana. Yine mazot bitti. Hadi bu son tur. Bu turdan sonra videoyu kapatıyoruz. Tam 15 dakikada. Kötü yolları da var.
Buna gel, buna gel.
Geçeriz, sıkıntı yok. Tam sonra geçeriz. Bas ya. Oh. Bitti lan 400 lira gerek. Bırak gazdan. Ya bırakma. Şimdi ben orayı hemen geçiyorum. Ver geç orayı. Ne oldu? Pardon. Heh. Son 2 dakika. Al oyna ya. Bana ne senin oyundan. Dur. 2 dakika sonra videoyu kapatıyoruz.
Şimdi kapat.
Kel sanmayın. Biraz kel gibi gözüküyor kardeşim. Şöyle. Yanları yok. Olsun. Benzin bitti. Bu son tur dedik. Şöyle konuşarak. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Peki.
Piu.